Herkese merhaba. Gelin iki bin yirmi beş Instagram algoritmasının şifrelerini hep birlikte kıralım. Ya bu hissi yaşıyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Bu artık neredeyse tüm içerik üreticilerinin ve markaların ortak derdi oldu. Bakın, bu Reddit'te bir sosyal medya yöneticisinin isyanı ve bu binlerce, belki de milyonlarca insanın yaşadığı gerçek bir sorunu özetliyor. Peki ama neden? Neden erişimler bu kadar düştü? Ve daha da önemlisi, bu gidişatı tersine çevirmek için ne yapabiliriz? İşte yol haritamız. Önce erişiminizin neden düştüğünü anlayacağız. Sonra algoritmanın yeni kafa yapısını çözeceğiz. İçeriklerin yeni kurallarını masaya yatırıp size özel taktikler vereceğiz. O meşhur Shadowban efsanesini de bir kenara atmayacağız tabii. Ve son olarak her şeyi topluluk dediğimiz yeni bir bakış açısıyla bağlayacağız. Hadi o zaman ilk bölümle hemen konuya dalalım. Eğer erişimlerinizde bir düşüş varsa ilk söyleyeceğim şey, sakin olun. Sorun büyük ihtimalle sizde değil, sistemin ta kendisinde. Her şeyin nereden nereye geldiğini görmek için şöyle bir geçmişe gidelim mi? iki bin onda her şey ne kadar basitti, değil mi? Ne paylaştıysak sırayla görünüyordu. Ama iki bin on altıda oyunun kuralları değişti. Algoritma hayatımıza girdi. iki bin yirmi ikide bize takip edilenler ve favoriler gibi seçenekler sunarak biraz kontrol verdiler sanki. Ama iki bin yirmi beşe geldiğimizde ana sayfamız artık bizim kontrolümüzde olan bir yer değil. Resmen yapay zekanın bizim için içerik seçtiği dev bir keşif motoruna dönüştü. Tıpkı TikTok gibi.
Peki bu yeni sistem tam olarak nasıl çalışıyor? Şöyle düşünün. Instagram algoritması artık sizin kişisel zevklerinize göre içerik seçen bir asistan, bir küratör gibi. Tek bir amacı var. Sizi o ekranda olabildiğince uzun süre tutmak. Tanımı aslında çok basit. Instagram algoritması hangi içeriği ne zaman göreceğinize karar veren bir sistem. Ama asıl olay şu. Her gönderiyi analiz ediyor ve sizin ilgi alanlarınıza, kimlerle daha çok konuştuğunuza bakarak bir sıralama yapıyor. Yani size en alakalı içeriği sunmaya çalışıyor. Peki bu alaka ne demek? İşte bütün mesele burada başlıyor.
Aslında her şey üç temel sinyale dayanıyor. İlişki, ilgi alanı ve güncellik. Yani algoritma neye bakıyor? Birincisi, kimlerle sık sık etkileşime giriyorsunuz. Kimlere yorum yazıyor, mesaj atıyorsunuz. İkincisi, geçmişte ne tür içeriklerle ilgilendiniz? Neleri beğendiniz, neleri kaydettiniz? Ve üçüncüsü, tabii ki içeriğin ne kadar yeni olduğu. Yani olay sadece güzel bir şey paylaşmak değil, artık ilişki kurmak ve insanların ilgisini canlı tutmak zorundasınız.
Ve şunu unutmayın, artık tek bir akışımız yok. Ana sayfa dediğimiz yer tamamen algoritmanın kontrolünde. Takip ettiklerinizle size önerilen içerikler iç içe geçmiş durumda. Ama eğer ben eski Instagram'ımı istiyorum diyorsanız, o zaman takip edilenler sekmesine geçip her şeyi kronolojik olarak görebilirsiniz. Bu ayrımı bilmek, stratejinizi kurarken size çok yardımcı olacak.
Tam algoritmanın beyninin içine girdik sayılır. Şimdi gelelim asıl soruya. Ona ne vermeliyiz ki bizi sevsin? Çünkü evet, iki bin yirmi beşte içeriğin kuralları baştan yazıldı.
İşte en büyük, en önemli kural. Video artık kral, hatta imparator diyebiliriz. Özellikle de Reels. Unutun o eski fotoğraf albümü günlerini. Instagram artık tam gaz bir video platformu olma yolunda ve algoritma da bunu yapanları sonuna kadar ödüllendiriyor.
Ve işte en kafa karıştırıcı ama en önemli değişikliklerden biri. Etkileşimin tanımı değişti. Eskiden neydi? Beğeni, beğeni, beğeni. Artık o devir bitti. Şimdi algoritma için en değerli şeyler insanların içeriğinizi kaydetmesi ve paylaşması. Neden? Çünkü bu içeriğinizin gerçekten işe yarar, gerçekten ilham verici olduğunun en net kanıtı. Beğeniler mi? Onlar artık listenin en sonunda maalesef.
Sadece biz söylemiyoruz. Bakın, Instagram'ın kendi creators yani içerik üreticileri hesabı bile bunu doğruluyor. Bu grafikte ne görüyoruz? Yorumlar, yeniden paylaşımlar, görüntülenmeler hepsi önemli. Ama bir önceki slaytta konuştuğumuz gibi özellikle o kaydetme ve paylaşma eylemleri var ya, işte onlar algoritmanın ilişki sinyalini coşturan, içeriğinize asıl değeri katan şeyler.
Peki tüm bunları topladığımızda ortaya nasıl bir içerik reçetesi çıkıyor? Birincisi tabii ki Reels ve kısa videolar. İkincisi, insanların bu bana lazım olur deyip kaydedeceği türden eğitici, faydalı içerikler. Üçüncüsü, soru sorarak, tartışma başlatarak topluluğunuzu harekete geçiren gönderiler. Dördüncüsü, insan yüzü içeren samimi paylaşımlar, çünkü bu güven yaratır. Ve son olarak çok önemli bir detay, sadece hashtaglere değil, açıklama metinlerinize de anahtar kelimeler ekleyerek gönderilerinizi bir nevi Google'da aratır gibi aranabilir hale getirmek.
Pekala, teoriyi anladık, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi gelelim işin pratiğine, nasıl yapacağız? İşte size etkileşiminizi hemen artıracak, anında uygulayabileceğiniz beş bomba taktik.
Bunlar çok temel gibi görünebilir ama etkileri muazzam, inanın bana. bir. Doğru zamanlama. Girin analizlerinize, takipçileriniz ne zaman telefon başında o saatte paylaşım yapın. iki. Hashtagleri akıllıca kullanın. Milyonlarca paylaşımın olduğu hashtag moda gibi etiketlerde kaybolmak yerine sizi gerçekten arayan kitleye ulaştıracak hashtag minimalist kış kombinleri gibi niş etiketler seçin. üç. Konum etiketi ekleyin. Özellikle bir dükkanınız, mekanınız varsa bu olmazsa olmaz. dört. Başlıklarınızla insanları konuşturun, sorular sorun, kaydetmeyi unutma gibi net çağrılarda bulunun. Ve beş, belki de en önemlisi, sosyalleşin. Sadece kendi içeriğinizi paylaşıp kaçmayın. Gidin başkalarının gönderilerine yorum yapın, takipçilerinizle sohbet edin. Adı üstünde sosyal medya bu, değil mi?
Ve şimdi herkesin fısıltıyla konuştuğu o korkulu rüyaya gelelim. Shadowban. Acaba Instagram sizi gizlice, haberiniz olmadan cezalandırıyor ve görünmez mi kılıyor?
Instagram'a göre Shadowban diye bir şey resmi olarak yok. Peki o zaman erişimim neden düştü diyorsanız, cevapları için size bir araç sunuyorlar. Adı hesap durumu. Bu şeffaflık adına atılmış önemli bir adım.
Profilinizden ayarlara girdiğinizde bu aracı bulabilirsiniz. Peki ne işe yarıyor? Birincisi, içeriğinizin sizi takip etmeyen kişilere önerilip önerilmediğini söylüyor. İkincisi, eğer bir gönderiniz keşfetten veya Reels akışından engellendiyse hangisi olduğunu ve nedenini gösteriyor. Hatta o gönderiyi düzenleme veya silme şansı veriyor. Ve eğer bir hata olduğunu düşünüyorsanız karara itiraz bile edebiliyorsunuz. Yani artık körü körüne tahmin yürütme devri bitti, kontrol tamamen sizde.
Bakın, Instagram'ın başındaki isim Adam Mosseri bile diyor ki, erişimin değişken olabileceğini biliyoruz. İçerik üreticilerinin platformu uzun vadede kullanabilmeleri için nasıl çalıştığını anlamaları çok önemli. İşte bu hesap durumu aracı da bu şeffaflık çabasının bir sonucu.
Şimdi tüm bu teknik detayları, taktikleri, algoritmaları bir kenara koyalım. Hepsini birleştirdiğimizde aslında varmamız gereken tek bir nokta var. Zihniyetimizi kökten değiştirmek.
İşte iki bin yirmi beş algoritmasının ve aslında Instagram'ın yeni ruhu bu. Mesele artık sadece çok fazla insana bir şeyler bağırmak, yani görüntülenme almak değil. Mesele gerçek samimi ilişkiler kurmak. Amaç bir megafon olup sesinizi duyurmak değil, bir kamp ateşi yakıp insanların onun etrafında toplanmasını sağlamak.
Hadi toparlayalım. Unutmamanız gerekenler ne? bir. Beğeniyi unutun. Kaydetme, paylaşım ve yoruma odaklanın. iki. Video, özellikle Reels, yeni kitlelere ulaşmanın anahtarı. üç. Samimiyet ve toplulukla kurulan gerçek bağlar en güçlü silahınız. dört. Hesap durumu özelliği kullanarak görünürlüğünüzü mutlaka kontrol edin. Ve son olarak başarı artık rakamları kovalamak değil, sadık bir topluluk inşa etmek demek.
Bu bölümü kapatırken aklınızda tek bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Siz sadece beğenilmek için mi içerik üretiyorsunuz yoksa gerçekten sevilmek için mi? Çünkü inanın iki bin yirmi beş ve sonrasında Instagram'daki başarınızın sırrı bu iki kelime arasındaki o devasa farkı anlamakta gizli.